SOCAR takımında kalede Mahir, önünde Ömer. Mustafa Mızrak vuruş geldi. Alper kullanıldı. Mustafa Mızrak kaleye baktı. Mustafa Mızrak vurdu. Alper! Ceza sahasında bir kalabalık. O noktada Ahmet'in savunması var. Şimdi Murat Tercan kaleye gol! Günün ilk maçında Hasan verdi pasını. Alim tekrar Hasan'a bıraktı. Hasan sıyrılmak istiyor rakibinden. Hasan şut şansı. Hasan vurdu, gol! Mustafa Mızrak. Önde baskı arttırdı bir an topu Hasan gol! Hasan topun başına işaret geldi. Hasan geliyor. Hasan vuruyor. Dışarıya gitti çok az. Şimdi Hasan topu kazandı. Sağ kanatta hareketlendi Halil. Halil şut şansı. Halil vurdu Mahir. Murat geliyor. Murat vuruyor yerden attı. Top da direkten döndü. Ama oyun devam ediyor. Eray pasını verdi içeriye. Şimdi oyun duracak. Şimdi oyun duracak. Bu arada iki oyuncu da çok kötü. Kafa kafaya çarpıştılar. Uzaklaştırdı savunma. Şimdi Eray Koçan aldı önüne. Eray Koçan ayakta kaldı. Eray Koçan sağ kanattan geliyor SOCAR takımı. Eray pasını verdi. Mert Taşdemir gol! Taşı taşı kullanıldı hemen Mert Taşdemir kontrolünü sağladı Mert. Yaptı ortaya içeri doğru Eray. Eray vuramadı. Boşta kaldı top. Mert vurdu. Alper Boğaz'dan çıkardı geri pozisyon. Eray vurdu dışarı. SOCAR takımında bu kez taş kullandı. Kafa vuruşu. Uzun bir top gönderdi. Hakan Genç'e doğru. Hakan Genç dışarıya gitti. Mustafa Mızrak. Mustafa Mızrak. Akşin oyunda burada Murat Tercan. Hakan Mızrak vurdu. Oo, bu arada işaret geliyor. Eray Koçan verdi pasını Mustafa Mızrak'a doğru. Mustafa Mızrak muazzam bir gol! Müthiş bir gol! Hasan kontrolünü sağlayamadı. Bu arada ceza sahası yerde kalan bir oyuncu var. Kalktı hakem. Hakan Genç.